Komutanı, Bongomya'nın kelebeği, göklerin armağanı, yenilmez ve yok edilemez ölümsüz gladyatör, Kral Vahşi Kelebek.
Amcacığım, belinde bir sıkıntı mı var?
Hayır majesteleri, neden?
Eğilsen o zaman. Biraz daha eğilsen ölmezsin. Bak. Burada Anarkiya hamile kadın kralıma saygımı göstereyim diye yerlere kapaklanıyor. Aferin Anarkiya, iyi puan topladın.
Bana bak majesteleri. Çok hamileyim, yemin ederim bıçaklarım seni.
Ya coşkudan değil. Kahvaltı etmedik daha. Aç bu kadın, aç. Sen bizden ne istiyorsun ya sabah sabah? Niye diktin bizi buraya?
Ne sabahı be, öğlen oldu.
Sen öğlen geldin geri zekalı. Biz sabahtan beri seni bekliyoruz burada.
Doğru konuş benimle. Sensin gerizekalı. Karşında Bongomya kralı var.